Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde haşhaşlı çörek yapacağız. Tel tel, tane tane, misler gibi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün haşhaşlı çörek yapacağım. Çörek de olur, börek de olur. Siz nasıl isterseniz. Bak şimdi. Haşhaşlı burma bükme de yapacağım. Haşhaş çörek bugünkü menümüz. Şöyle mayam, şöyle büyük mayam, şöyle sıvı yağım, şöyle şekerim, böyle aynı bu şekilde de tuzum. Şimdi ısıttığım sütü getiriyorum. 2 bardak, 2 bardak süt. Bu da mayalı su. Şimdi bu da mayalı suyum. Sen de gel buraya sevgiyle. Şimdi de tuzumu da atayım. Bu da mayalı suyum. Şimdi unu ellemeden kullanmayacağım. Unumu eleyeceğim ki ben ellemeden kullanmıyorum. Korkuyorum. Şöyle kollarımı da sıvayım güzelce. Sevgiyle. Haşhaşlı çörek yapacağım bugün. Yanına da bir tane çay. Oh mis. Benim unum ortalama, ben göz kararı yapıyorum. 6 bardak un olacak. Tabii siz bunu çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Bakın gördünüz mü arkadaş, elemediğiniz zaman böyle oluyor. Elemenizi tercih ederim. Eleyin unlarınızı. Şimdi havuz açıyoruz. Havuzumuzun içine hop. Şimdi şöyle iki tane yumurtam üzerine süreceğim ya. Şimdi siz gelin şöyle sevgiyle. Şimdi şöyle açalım. Beyazını içine, sarısını üzerine. Arkadaşlarım, bayağı da yapmıyorum. Çayı özledik. Şimdi çay saati gibi bir şey yapacağım. Şimdi hoppa. Sen burada dur sevgiyle. Şimdi şekerimi de içine koydum. Tuzumu da içine koydum. Bu da yağım. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tercih meselesi. Mayalı suyumu da döküyorum. Şöyle bir al şöyle. Teşekkür ettim. Tamam.
Dediğim gibi ben sonradan böyle biraz daha katıyorum. Arkadaşlar ununuzu mutlaka eleyin, eleyin. İçinden tel çıkabilir, başka bir cisim çıkabilir. Elemeyeceğim. Ve üzerine kapatacağım. Dinlenecek. Dinlendikten sonra da yapacağım. Arkadaşlar bakın benim hamurum gayet güzel olmuş. Şimdi ben bunu güzel güzel yuvarlayacağım. Şöyle yuvarlayacağım güzel güzel. Güzel güzel. Böyle böyle bezeleyeceğim. Böyle bu şekil bu şekil. Bırakacağım, birazcık kabaracak. 10 tane bezeyi üst üste koyup güzel güzel yağlayacağım. Bak şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar benim yaptığım hamurdan 14 tane çıktı. Şimdi bunları 7-7 yağlayacağım. Ondan sonra düzene sokacağım. Bunlar birazcık kabarsınlar şimdi. Ben orada haşhaşımı yapacağım. Azıcık kabarsınlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane haşhaşım var. Bu haşhaşım 250 gram. Şöyle birazcık da şekerim var. Şeker tercihe göre. Birazcık da yağ atacağım. Hepsini karıştıracağım. Geleceğim. Şekerimi döktüm. Sıvı yağımı döktüm. Bunları güzelce karıştıracağım. Hamurlarını açtım hamurlarımı. 7 tane 7 tane üst üste yağlayacağım. Tereyağıyla sıvı yağını karıştırdım arkadaşlar. Böyle erittim güzelce. Haşhaşım da burada. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle süreceğim. Arkadaşlar böyle kat kat 7 tane yağlayacağım. Bakın arkadaşlar hamurumun kalitesine bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. O kadar güzel ki. Tereyağıyla sıvı yağını karıştırdım. Şöyle sürüyorum. 7 tanesini böyle yağlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da şekil vereceğim. Bakın arkadaşlar hamuruma bakar mısınız? O kadar güzel olmuş ki. Bakın. Mis gibi. 7 tane böyle yağlayacağım üst üste. Ondan sonra şekillendireceğim.
Kesebilirsin. Şimdi arkadaşlar böyle kesiyorum. Güzelce açtım üst üste üst üste. Şimdi bükeceğim. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil şöyle büküyorum, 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 büküyorum. Sonra iki parmağıma şöyle alıyorum. Doluyorum, doluyorum, doluyorum ve içinden geçiriyorum. Böyle tepsiyi dolduracağım. Ondan sonra önceden ısıttığım 200 derece fırınımda üzerine yumurta sürüp pişireceğim arkadaşlar. Döneceğim size.
Evet arkadaşlar, kapanışı ben yapmak için buraya geldim. Videonun tamamında olamasam da sonunu ben kapatmak istedim. Kapanışı şu şekilde. Haşhaşlı çöreğimiz. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar bir tanesini şöyle görüyorsunuz, böyle tel tel. Şöyle.
Ne böyle yapıyormuş?
Şöyle böldüğümde çıtır çıtır böyle bir ses geliyor. Bakın.
Seni gidi mutfak faresi.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için diğer ikinci posta da burada.
Evet.
Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Biz de geldik. <laughs> Bakın tane tane.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Dökülüyor bakın.
Bay bay.
Kapak resmini al. Kapak resmini fotoğrafını. Hadi al şu şekilde. Hadi koy tabağa. Nasıl bu? Bu arada gerçekten beğendin mi?